Herkes tekrar <coughs> Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün de görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bir saat civarı ganimet kastım. Hepsini fullledim. Görüyorsunuz, görüyorsunuz, görüyorsunuz. Hepsini fullledim. Bir de yeni bir şey gelmiş. İşte eski işkir, eski eksi, ekşi, ekşi iskir, ekşi iksir. Aa! Buradan hemen iki yüz madalyamızı alalım. Bugün neler yapacağız? Kısaca bir size özetlemeden önce, videoya geçmeden önce lütfen yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olmasanız da olur. Çünkü yorum benim için daha önemli. Neler yapacağımızı bir söyleyelim. Ben geçenlerde lig savaşı yaptım. O videoyu da zaten yayınladım. Umarım izlersiniz. Buradan köy binasını on beşe bastım. Artık basmak zorundayım çünkü monoliti açmak istiyordum. Ee, şimdi ganimetlerimiz var fakat iki tane inşaatçımız boşta sadece. <coughs> Bugün neler yapacağız kısaca bir özetleyelim. Öncelikle araştırma merkezinden, yani laboratuvarımızdan öncelikle bunu elektro ejderhayı on beşe basacağız. Toplamda on altı gün istiyor ama bekleriz, sıkıntı yok. Ondan sonra yirmi milyon altına ne yapacaksın Tolga diyeceksiniz. Buradan e, gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Monolit ve Büyü Kulesi var. Büyü Kulesi'ni dikmek istemiştim başta ama öncelikle bir monoliti halledelim. Buradan e, güzel bir ekşi iksir madalyası kastım arkadaşlar. bin sekiz yüz elli. Buradan bir sürü şey alabiliriz aslında ama benim en çok almak istediğim, benim işime yarayacağını düşündüğüm şey inşaat kitabı. Buradan hemen inşaat kitabını sizin karşınızda alalım. Buradan ne yapacağız? yirmi milyon altının, bakın şöyle göstereyim. on dört milyonunu Büyü Kulesi'ni alacağız. üç yüz binine monoliti dikeceğiz. Monoliti diktikten sonra da kitapla basacağız. Ee, gerisi ne olacak bilmiyorum ama bunun için sabahtan beri uğraşıyorum. Umarım video <laughs> izlenir. Evet, yapacaklarımıza geçelim. Öncelikle elektromuzu, iki gözümüzün çiçeğini <laughs> beşe bastık, gitti. on yedi milyon. Of, canım yandı ya. Bir de şu yeni bir şey gelmiş. Bunu hani inşaatçınız olmasa dahi yapıyor ya belli bir ücret karşılığında. Bu dolandırıcılık. Bu kaymakamın işi. Bu kesin kaymakamla arkadaş yani. Başka bir açıklaması yok. Geçenlerde şunu hayvan barınağını basmıştım aslında. Bunu da basmak isterim ama kendi süresinde yükselmesini bekliyorum. yirmi milyon altının. Allah. Önce şey yapalım ama. <clears throat> Monoliti dikelim. Monoliti ben köy binasına yakın bir taraflarda koymayı düşünüyordum ama arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim size. Normalde benim köy düzenimi ben kendim yaptım. Herhangi bir yerden kopyalamadım. Köy binam üçleniyorsa, yani bir kişi beni üçleyecek kadar güçlüyse son bir saniye kadar bekliyor. Hani son bir saniyede anca üçleyebiliyor. Ben öyle bir düzen yapmışım ki hani bir saniye geçmeden üçleyebilen kimse yok yani şu ana kadar. Bakın hep yenilmişim fakat buraları görmediniz bu arada. Bakın şuradan göstereyim size. Bakın hep buradan saldırıyorlar. O yüzden köy binası uzak yerden saldırdıkları için monoliti bu taraflara koymayı düşünüyorum. Saldır artık.
Evet, bakın gördüğünüz gibi bütün şeyler böyle aslında. Ben, e, şöyle size son saniyeyi göstereyim bir tane. Bakın on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Mesela bu böyleydi. Bu da beni bir diğer üçleyen arkadaş. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Gördüğünüz gibi bütün üçleyen arkadaşlar son saniye kalıyor üçlüyor. Öyle bir düzen yapmışım ki yani. <laughs> O yüzden düzenimi seviyorum. Evet. <clears throat> Şimdi yükseltmelerimize geçelim. Öncelikle ben şurayı düşündüm. Hani bu havanın yerine şunu şöyle alalım. Bunu da şöyle alalım. Orada oyalansınlar. Monolit'i ben buraya dikmeyi düşündüm aslında. Hemen şöyle yapalım. Monolitimizi dikelim. Bastık gitti abi. on sekiz günden tasarruf yaparak şu an bitiriyorum. Evet, monolitimiz şu anda gördüğünüz gibi. Aslında şuraya koysam daha güzel olabilirmiş. Ya bu da çok kenarda mı oldu? Yani köy binasına yakın mı koysaydım bilemedim şu an ama. Yok, bence burası güzel oldu ya. Evet. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Burası daha güzel. Monolitimiz burada dursun. Ya da şöyle yapalım. Evet, böylesi daha mantıklı oldu. Buraya yıldırım atsalar bile bunu alamazlar bence. Evet. Alırlar da. O kadar yıldırımı buraya harcayacaklarını düşünmüyorum. Şöyle de yapabiliriz. Böyle daha mantıklı oldu. Buradan on dört milyona şöyle şuraya emaneten koyalım da sonra yerini değiştireceğiz. Bastık gitti abi. Görüyor musunuz? altı milyonumuz kaldı. altı milyonun normalde benim depoyu yükseltmem kesinlikle lazım. Çünkü hani bunu yükseltmek için yirmi bir milyon istiyor ama benim max yirmi milyon. Atıyorum ne bileyim, e, Kaya Saçar'ı yükseltmek için yirmi mil-, yirmi bir milyon üç yüz bin. Sen milyar sen milyon.
Peki sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon sen milyar.
Klan Kalesi'ni yükseltmek istesem yirmi milyon istiyor. Benimki on sekiz milyon. Klan Kalesi'ni yükselteceğim için yirmi milyona yakın olması için iksir deposunu beş buçuk milyona basıyorum. Klan Savaşı da yaklaşıyor. Tasarımımı, tasarımımı böyle aktardım. Şöyle bakıyoruz. Evet. Benim zaten köy düzenim aynısını burada. Klan Savaşı, Klan Savaşı ile alakalı bir video çekmeyi asla düşünmüyorum. Çünkü izlenmiyor. Hani Lig Savaşı'nda bile yirmi savaşlık videolar çektim. Çok az izlendi. O yüzden pek düşünmüyorum. Hani başka bir şeye basmak istesek bu çok dolandırıcı yani. Taş falan istiyor ama hani bakın mesela basacak bir şey de kalmadı. Hani para yok çünkü. Kasmak istemiyorum aslında, kasarım ama yükseltme ile alakalı herhangi bir şeyimiz kalmadı. Şuradan bir savaşı göstereyim ben size.
Goblin'e nasıl savaşılır? <laughs> Güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Şuraya zaten atarak aldık orayı. Evet. Şuraya bir tane, buraya bir tane. Bunlar üç tane. Buraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane. Buraya bir tane, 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 buraya bir tane. Evet, buraya bir tane. <clears throat> Şimdi buradan şöyle. Şöyle bakalım bir tuzak falan var mı? Yok. bir, iki, üç tane oraya. Ben buradan kara iksir tarafına geçebilir miyim acaba? Bakalım ne olacak. Şöyle araya da bir ara gaz ekleyelim. Hmm. Hemen depoya gidiyorlar. Depoyu indirsek abi. Şuraya da bir ara gaz. Evet. Depoya doğru gidiyoruz şu an. Kara iksir her zaman lazım oluyor arkadaşlar. Bir iki tane alsalar yeter zaten. Evet. Bakalım. Orayı aldık. Şuradan hemen ara gaz verelim. Alın bakalım orayı da. Tamam. <clears throat> Şimdi şu atlamamız kalmadığı için hemen şundan duvarları sökmesini bekliyorum. Çok güçlüler ya. Felaket güçlüler bu. Hadi bakalım alabilirsiniz. Sonra da büyük koruyucuyu kullanacağım arkadaşlar. Eğer alamazlarsa. Aldılar herhalde ya. üç. üç tane de buraya. Başka ne kaldı bakalım. Hmm, hmm. Buradan da şöyle. Hadi. Hop. Evet. Özelliği de bastık. Bu şekilde ganimetlerimizi toplamış olduk. O yüzden şunları bir boşa bir harcayalım, tamam mı? <gasps> Hadi ya, iyi de ganimet yok ya. Tüh. Mantığı size göstereyim arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç. Şöyle bir tane hemen hızlandırmaya atalım. Öf, klan kalesi çıktı be. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Ölmeyin. bir, iki, üç, dört. Of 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 of. Çok güzel. Hemen ölüyoruz. Ne güzel. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane buraya. Hemen oradan ganimetleri kasalım. bir, iki, üç. Bir ara gaz lazım. bir, iki, üç. Şuradan küçük küçük toplayalım. Şöyle. Şuraya da koruyucuyu basalım.
Hop. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Evet, yüz yirmi tane kaldı ama olsun. Gördüğünüz gibi küçükten küçükten bastık. Yani mantık bu şekildeydi. Ben hemen elektrolu bir şey yapalım. Nerede? Bir de şunlar açıldı ama bunları pek kullanmak istemiyorum. Başka bir videoda artık izleyeceğinizi sanmıyorum ama bakalım. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. beş tane oraya, beş tane oraya bence mantıklı yani. Zaten ben hep yıldırım kullanıyorum. Buradan da yıldırımı basarım. Kuşatma makineleri zaten var. Gerçekten üç bin iki yüz elliden mi ne öyle bir şey düştüm yani. Hani şey için bu ekşi iksir, heh, söyleyebildim. Onları kasmak için düştüm hep. Bunlar hep ekşi iksir kasmak için de yani. Öyle öyle düştüm. Video bu şekildeydi. <laughs> Umarım uzundur. Uzun olacağını sanmıyorum ama burada da bir 1 milyonumuz altınımız varmış. Başka bir Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Durum bu şekildeydi. Daha fazla uzatacak herhangi bir şey bilmiyorum. Bir de level atlamışız sanırım. yüz altmış iki olmuşuz. Durum bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.